Oğlum geldi. Ya buradan mı yukarı doğru mu çıkıyormuşlar?
Oradan yukarı Çıkınca kapak buradan çıkmamıştır ya.
Yukarı çıkmış o Mehmet Aga.
Buradan
Ya çıkmış orada.
Oradan çıktı ya.
Oradan çıkıyor buradan.
Ya değil ama işte Allah bir şeyler Allah'ın işi bunlar ya.
Ya aşağı doğru işte orada kadar bu şey.
Şimdi gökten bile.
Ya bak aşağıdan çıkmış Hasan. Bak aşağıdan çıkmış.
Selam, hoş geldiniz.
Sağ olun. Yok yok orada var ya.
İki sefer oradan geri çıktı bu traktörle. Doğru mu görüyorum?
Sen var mı?
Osman da vardı.
Nasıl çıkarttın?
Şeyle traktörle kaldırdık, asıldık.
Bir traktörü kaldırdın.
Ha,
Ondan sonra beraber çektiniz, kenara çektiniz.
Beraber Beraber, hep beraber.
Hep beraberdik.
Hep beraber çektiniz. Tamam.
Beraber çektik.
Zaten bir kolu vardı. Boşta, geri kalan yeri boşta.
Yani şey olarak alttaydı ama boştaydı. Bir kolu şeyin
Traktörün altında mıydı?
Kaportanın altındaydı.
Vücut komple traktörün altında da yani kendi boşta kolu şeyin altındaydı.
Ha.
Yani oturduğu
Sıkışan yeri sadece koluydu.
Evet.
Görünen oydu.
Anladım. Tamam.
Başka bir yerinde bir şeyde gözükmüyordu zaten.
Traktörün verilmiş. Sevk edildi komutanım şimdi ambulansla. Vatandaşlar kendi çabalarıyla
Şey kim gitti yanında? Sen.
Mustafa gelmiş ya.
Hayat tehlikesi olmadan hastanede
Gelmiş mi?
Abiyle ben görüştüm mü?
Tarlayı sürmeye çalışıyor herhalde.
Buradan Buradan çıkıp tekrar öyle Büyük ihtimalle.
Şurada çıkmış. Geri şey yapıyor.
Yani şimdi buradan çıkınca buraya yüksek geldi.
Motoru yere atmış. Bulutlara vuruyor, onu da yan çevirmiş böyle.
Bulutla kalkık olunca geri kalkık.
Şimdi
Tabii.